Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün havuçlu pasta yapacağım. Havuçlu pastam için malzemelerim: 9 adet havuçlarım, 2 paket bisküvim, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 2 yemek kaşığı damla çikolata, 1 bütün limon suyu, 2 yemek kaşığı cevizim, 1 paket şekerli vanilya, 5 yemek kaşığı nişasta, 2 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı da suyum var. Şimdi yapılışına geçiyorum arkadaşlar. İlk önce bir tencereme havuçlarımı doğrayıp alıyorum. Evet arkadaşlar, havuçlarımı doğradım. 5 bardak su koydum. Bunları şimdi haşlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, havuçlarım haşlandı. Şimdi havuçlarımı bir çatalla ya da bir blenderla ezelim arkadaşlar. Hepsini. Evet arkadaşlar, havuçlarımın hepsini ezdim. Tencereme aldım. Şimdi tencereme sularımı ilk önce alıyorum. Evet arkadaşlar, suyumu ilave ettim. Şimdi bir tane limon suyum, 5 yemek kaşığı nişastam, 2 su bardağı şekerim ilave ettim. Şimdi ocağıma alacağım bunu pişirmek için. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımın altını yaktım. Tenceremi ocağıma aldım. Kaynayana kadar, muhallebi kıvamını alana kadar kaynatacağım. Evet arkadaşlar, havuçlu pişirdim, havuçlu püremi. Şimdi ocaktan aldım. İçerisine bir paket şekerli vanilya. İçerisine 2 yemek kaşığı Hindistan cevizim.
2 paket püsküvilerimi robottan geçirdim arkadaşlar. Karıştırma kabına aldım. Şimdi püremi içerisine ilave ediyorum. Katılaşana kadar karıştırıyorum. İçerisine 3 yemek kaşığı damla çikolatam, 2 yemek kaşığı cevizim ilave ettim. Karıştırıp kek kalıbımı streçledim arkadaşlar. Harcımı içerisine boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, hepsini bitirdik. Streçlerimizi üstünü kapatıyorum. Dondurucuda 3 saat bekletiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pastam 3 saat bu dondurucuda beklettim. Şimdi pastamı servis tabağıma alıyorum. Üzerine çikolata sosuyla
Hangi şeyden koyuyoruz?
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Deneyen herkese afiyet olsun. Havuçlu pastamız.